Girit kabağından dolma yapıyoruz. Öncelikle kabakları güzelce yıkadıktan sonra baş kısımlarını keselim. Dışında bir çatal yardımıyla çizikler atalım. Orta kısımlarını bir tatlı kaşığıyla iyice oyduktan sonra iç harcını hazırlayalım. Ve kabakları doldurmadan önce mutlaka kürdanla dört beş yerinden delikler açalım. İç harcıyla dolduralım. Çok fazla da tıka basa doldurmayalım. E, açıklamalar kısmındaki malzemelerle sosunu hazırlayalım. Üzerine gezdirdikten sonra kestiğimiz kapaklarını üzerine kapatalım ve yağlı kağıdı ıslatıp üzerine güzelce kapattıktan sonra iki yüz yirmi beş derecelik fırında ilk önce kırk beş dakika kadar pişirelim. Sonrasında üzerindeki yağlı kağıdı alıp tekrar fırına verelim ve yaklaşık kırk kırk beş dakika daha güzelce kızarana kadar pişirelim. Yanında yoğurtla inanılmaz güzel oluyor. Hem yapımı çok pratik hem çok lezzetli. Bu kabak dolmasını mutlaka deneyin. Tarifin daha detaylı anlatımı YouTube kanalımda. Hoşça kalın.